Selamünaleyküm. Merhaba değerli izleyenler. Ali Yeşildağ videonu izledim. Konuşmalarını dinledim. Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ benim suç ortağım. Şu anda konuşuyor arkadaşlar. Ali Fevzi biri kaçırmamızla ilgili neler döndü? Şimdi bana ulaş, bu konuları beraber gündeme getirelim. Ali Yeşildağ, Cevheri Güven'e de sesleniyorum. Bu konuyla ilgili benle Ali Yeşildağ'ı konuk alın. Bütün medyaya sesleniyorum. Bu konuyu Ali Yeşildağ'la beraber Recep Tayyip Erdoğan'ın neler yaptığını adamlarıyla beraber her şey çıksın ortaya. Şemsettin Başak'ın dedikleri şimdi tek tek ortaya çıkıyor. Ali sana çağırıyorum. Bak Ali Yeşildağ benim suç ortağım. Ali Fevzi biri beraber kaçırdığımız Ali Yeşildağ sana sesleniyorum. Hasan ve Zeki Yeşildağ'ın kardeşi. Senden haber bekliyorum bir an önce. Nerede olduğunu da biliyorum. Nerede olduğunu biliyorum. Senden haber bekliyorum bir an önce. Beni bul. Beni bul. Sosyal medyalardan telefonunu yaz bul. Bu ifşaları beraber konuşacağız. Herkes önüne bir kova koysun dediğin gibi biz anlattıkça insanların kusması gelecek. Buyurun Hodri Meydan.